Sevgili Yaşayan Ekonomi izleyenleri, otomobilimiz olan Emniyet Şeridi'nden siz otomobil severlere merhabalar. Sizler için her hafta yepyeni araçlar test etmeye devam ediyoruz. Bu hafta da çok merak ettiniz, çok sordunuz. Bir an önce teste almamızı istediğiniz bir araç var. Bu araç nedir? Yeni Seat Leon. Bugün bir de böyle yüksek paketiyle bizlerin konuğu FR. FR donanım. Yani bu araçta yok yok en yüksek donanımıyla sizlerin karşısında C sınıfının gerçekten çok iddialı aracı. Neredeyse şöyle baktığımız zaman Golf'ün en büyük rakiplerinden biri. Aslında aile bireyi sayılıyor ama yine de en büyük rakibi diyelim biz. Lafı da daha fazla uzatmayalım. Ne yapıyoruz her hafta biz? Dış tasarımla başlarız. Seat Leon FR'ı da dış tasarımıyla incelemeye başlayalım. Şöyle Murat arkadaşım araca doğru yaklaşsın ve Leon'da neler değişmiş, neler göze çarpıyor ön tarafta. Ben size onları anlatayım. Murat'cığım şöyle ızgarayı gösterebilir miyiz? Değişen bir ızgarası var Leon'un. Böyle mat bir ızgara gelmiş. Güzel kaliteli malzemeden oluşan mat bir ızgara yeni Seat Leon'a eklenmiş. Farlar çok hoş. Seat Leon'un yeni far yapısı ciddi anlamda çok dikkat çekiyor. Çok keskin bakışları var ve yeni bir imza var. Seat firmasının şöyle üçgen öne doğru uzayan güzel de bir imzası var farlarda. Alt taraflara inelim Murat. Onu gösterelim. Alt taraflarda yine LED donanımlı sis farlarını görüyoruz ve buralarda yine mat malzemeler var. Sis farlarının etrafında da mat malzemeler var. Ciddi anlamda hoş duruyor. Bu matlıkları sık sık göreceğiz araçta. Onu da söyleyelim. Murat şöyle kaput yapısını gösterelim. Gölge oyunlarıyla 3 bölmeli bir kaput yapısı var. Gayet dinamik duruyor. Ve aslında bunu son dönemde PSA grubunda çok görürüz. Almanlar da bu işe girmiş. Şöyle girintili çıkıntılı bölmeler görüyoruz. Yani aracın hem aerodinamiğine hem de tasarımına artılar katan girintili çıkıntılı bölmeleri Seat Leon'da da görüyoruz. Yan profil. Yan profile doğru devam edelim. Şöyle ben açılayım. Murat size yan profili komple bir göstersin. İlk bakışta çok keskin, çok sportif hatlar olan bir araç görüyoruz. Nerede başlıyor bu hatlar? Şöyle gösterelim. A sütununda çamurluktan başlıyor ve C sütununa kadar, özellikle omuz hizasında C sütununa kadar müthiş sportif bir çizgi görüyoruz. Altta belde de keza aynı şekilde o hatları görüyoruz. Yani aracın kompakt C sınıfı olduğunu bu hatlarıyla anlayabiliyoruz. Jantları gösterelim Murat. Yine jantlarda da ön tarafta bahsettiğimiz o mat yapıyı jantlarda da görüyoruz. 18 inç alaşım jantlar kullanılmış Leon FR'da. Bu 18 opsiyon. Bunu da belirtelim. Devam edelim. Üst tarafta Murat aynalar var. Aynaları da gösterelim sevgili izleyicilerimize. Yine mat.
Ön tarafta gördüğümüz mat malzeme dedim ya, sık sık göreceğiz. Mat malzemeyi aynalarda da görüyoruz. Kapılarda anahtarsız giriş çalışma sistemi var. Bak, tek bir tuşla kapandı araç ve aynaları kendinden kapattı. Elektrikli açılabilir, kapanabilir aynaları da var. Bunu da belirtelim. Üst tarafa baktığımız zaman açılabilir bir cam tavan var. Yine opsiyon olarak sunuluyor. Arka camlar karartılmış. Onu da gösterelim izleyicilerimize. Ve C sütununda şurada güzel bir bölme var. Şuradan yine böyle rüzgarın çıkış yapacağı, araca vurmayacağı bir bölme var ki bu da hoş durmuş. Şöyle arka yaşam alanına bakalım sevgili izleyenler. Sonuçta C sınıfı nasıl, konforlu mu? Hatta ben şöyle geçeyim, Murat size tüm detayları da göstersin bu arada. Koltukları gösterelim ilk önce Murat. Koltuklar alkantara deri, yarı kumaş yarı deri koltuklar var. Şuralarda kırmızı sportifliği canlandıran çizgiler görüyoruz. Güzel ve çok konforlu bir yapısı var koltukların. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Mesafeye bakalım. Bakın diz mesafesi neredeyse bir karış. Bir karış mesafe var. Çok rahat ve konforlu yolculuklar yapmanızı sağlıyor. Baş mesafesine baktığımız zaman da oldukça güzel bir mesafe var. Yine bir karışa yakın. Benim boyum 1.80 ve şöyle göstereyim. Bir karışa yakın mesafe var. Bu da süper olmuş. Bir kol dayama görüyoruz. C sınıfında olmazsa olmazlardan arkada konfor. İki tane bardaklık deri bir kol dayama var. Bu da güzel. Bu da hoş arkada. Neler var başka? İklimlendirme var Murat. Onu da gösterelim. Arkada farklı bir iklimlendirme var. Buradan derecenizi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Yani ön tarafla bağımlı olmanıza gerek yok. Burada bağımsız bir iklimlendirme var ve iki tane de benim çok sevmediğim ama yeni dönem teknoloji Type-C girişi görüyoruz burada. Gayet hoş, konforlu bir yapı var ancak yine C sınıfının, daha doğrusu Almanların biraz problemli olduğu yer şaft tüneli. Şöyle göster Murat, neredeyse bir karışa yakın bir şaft tüneli var. Ya işte bu ortada yolculuklar yapmanızı engelliyor. Yani tamam, bacaklarınıza eyvallah güzel mesafe açıyor ama burada oturan kişi, yani ortada oturan kişi güzel yolculuklar yapamıyor. Ama genel olarak malzeme kalitesine de baktığımız zaman arka tarafta hem işçilik hem konfor 10 numara diyebilirim. Güzel mesafeler, konforlu koltuk yapıları. Baktığımız zaman teknolojisi, o bağımsız iklimlendirme, Type-C girişleri falan arkada konforlu yolculuk yapmanızı sağlıyor. Aracın arka tarafına gelelim. Arka tasarımına hemen bir Leon imzası görüyoruz. Bu Seat grubunun yeni dönemde araçlarında burada isimleri sıkça göreceğiz. Tabii ki FR donanım dedik işte. Full donanım. Burada da bir FR yazısı mevcut araçta. Bagajı açalım bakalım. Bagaj Bagaj C sınıfına yakışır bir bagaj. 380 litre. En iyisi değil ama ortalamada bir bagaj kapasitesi var. Güzel malzemelerden oluşan, malzeme kalitelerin güzel olduğu, yani C sınıfına yakışır malzemelerin olduğu 380 litrelik bir bagaj kapasitesi var. Geri görüş kamerasını da gösterelim Murat. Şurada bir geri görüş kamerası var plakanın üstünde. Bu da opsiyon olarak sunuluyor. Onu belirtelim. Ve tabii park sensörleri de ve otonom sürüş de bu arada opsiyon olarak sunuluyor. Unuttuğum bir opsiyon daha vardı. Ön tarafta otonom sürüş sensörleri var. Bunlar da opsiyon olarak sunuluyor. Yani aracın genel olarak dış tasarımdan bahsedecek olursak çok keskin, çok sportif hatları var. C sınıfının kompakt araçlarından Seat Leon. Golf'ün de hakikaten en büyük rakiplerinden biri. Ben bayıldım. Yeni tasarımını çok sevdim. Çok güzel bir tasarım var Leon'un. FR donanımlarıyla, yani opsiyonlarıyla da gayet şık durmuş. İçeriye geçelim. İçeride konuşacağımız çok şey var. Tasarım yenilenmiş, görüntü yenilenmiş, çok güzel dokunuşlar var. Bununla beraber motor özelliklerini, performansını ve tabii ki yakıt tüketimiyle birlikte fiyatını konuşalım. Kimle birlikte? Murat Arabul'la birlikte. Bak, takıntılı olduğum konulardan biri benim Murat kol dayama.
Hı hı.
Böyle öne ileri, öne geri böyle oynayınca bayılıyorum. Böyle şey de var. Seviyesi de var. Seviyesini de ayarlayabiliyorsun. Kolunu baksana, koysana.
O çok iyi abi.
Tam böyle hizanda.
Bak
İleri ileri alabiliyorsun.
böyle çok güzel bir de kokpit alanı yapmışlar böyle tam şoförü içine alan.
Sarıyor değil mi böyle hani şoför sportif sürüşe hazır.
Evet.
Araç zaten böyle ambiyans aydınlatmaları falan var.
<laughs>
Bak onu da göstereyim sana. Şimdi farlar otomatikteyken almıyor. Gece görüşünü alalım. Bak direkt kırmızı Murat buradan başlıyor.
Evet. Buraya kadar.
Bak senin önüne kadar, kapı koluna kadar böyle ön tarafta bir ambiyans aydınlatma var. Ama opsiyon. Seversin. Mild hibrit desteği de var. 48 wattlık böyle araç çalıştığı anda işte trafikte start stop'ta falan destek olan, yakıt tüketimine katkılar sağlayan, aynı zamanda marş motoruyla da motora destek veren, böyle hafif de olsa destek veren bir mild hibrit desteği de var.
Gene mi? <laughs> Güzel. Çok güzel destek oluyor. Hı hı.
48 wattlık. Şeyi beğendin değil mi? Ya konsolu böyle güzel bir konsol var.
Hı hı.
Derli toplu böyle hakikaten Volkswagen ailesinin o derli toplu konsolunu Seat ailesinde de görüyoruz.
Evet.
Seat Leon FR'da da görüyoruz. Ekran çok güzel yerleştirilmiş. Önümdeki konsol hayalet göstergeler var.
Çok iyi.
Göze hoş geliyor ve bunu birçok farklı şekilde kullanabiliyoruz. Bak şimdi sana da göstereyim. İzleyicilerimiz de arka kameradan görsünler. Böyle Vivo bastığımız zaman birkaç farklı şekilde olabiliyor göstergeler. Sportif kadran, işte dijital kadran, tamamen dijital kadrana dönüşüyor. Tamamen siyah bir ekran yapıyor.
Hı hı.
Bu farklı farklı değişiyor. Göze hoş geliyor. Güzel, hitap ediyor yani. Ön tarafa baktığımız zaman ekran dedik çok güzel konumlandırılmış ve dokunmatik tuşları var. Bak, basmatik değil de mesela sesi böyle açıyorsun.
Hmm.
İşte dokunmatik çeviriyorsun.
Çok iyi.
İşte klima ayarına bak.
Bu şekilde elini böyle kaydırarak. Biliyor musun? İstersen basabiliyorsun da böyle.
Evet.
Her şeyi bu ekran üzerinden. Güvenlik ayarlarını, pratik teknoloji, işte akıllı telefonunu bağlıyorsun, akıllı telefon ayarlarını falan. Komple aracın neredeyse bütün teknolojisini ekran üzerinden ayarlayabiliyorsun diyorum ve yavaş yavaş yolumuza çıkalım ki konforda yaşayalım.
Hı hı. Evet.
Yaşam alanını, konforu görelim, performansı görelim beraber. Ben 2-3 gündür kullanıyorum ama böyle izleyicilerimiz de o şeyi yaşasın bizle beraber. O hissiyatı bizle beraber yaşasın.
Hı hı.
Malzeme kalitesi işçiliğine bayılırsın böyle anlatmaya, dokunmaya.
Evet.
Neler söylersin işçilikle ilgili? Yani bu C sınıfı bir hatchback.
Şöyle diyeyim. Şu kısımdan başlayalım abi. Şu kısım oldukça yumuşak. Yani muhteşem.
Orta gövde.
En sevdiğim malzeme yapısı bu. Çok yumuşak. Hiçbir şekilde ses, trim sesi almaz. Şu malzeme yapısına yani şunlar da orta sertlikte. Çok sert değil. Şu gene aynı şekilde. Mesela bak sıkıyorum. Normalde buradan çıtır çıtır sesler gelir çoğu arabada.
Güzel bir malzeme kalitesi var değil mi?
Hem malzeme kalitesi hem işçilik çok güzel. Şurada gene kol dayamada da deri bir malzeme kullanmışlar. Yani malzemeden kesinlikle kaliteden kaçınmamışlar.
Evet, evet. Kaçınmamışlar. C sınıfına yakışır malzeme kalitesini görüyoruz değil mi içeride?
Her şey çok güzel. Hı hı.
İzleyicilerimiz de böyle geniş plandan görüyorlardı şimdi.
Evet.
Gerçekten dokunduğunuz ya bel kısımlarında her araçta sert plastik malzemeleri görürüz.
Evet.
Ama onun haricinde nereye dokunursanız dokunun, özellikle üst gövdede yumuşak malzemelerle karşılaşıyorsunuz sevgili izleyenler.
Evet.
Teknolojiye devam edelim Murat. Ekranı inceleyeceğim ama ekran haricinde teknoloji bak mesela hemen bu Wi-Fi şarjör alanının olduğu yerde, bu da opsiyon var da söyleyeyim. Kablosuz şarj opsiyon. İki tane Type-C girişi görüyoruz. Vites topuzun olduğu bölüme geldiğimiz zaman start stop anahtarsız şekilde çalıştırdığımız tuşu görüyoruz. Onun haricinde artık böyle buton şeklinde vitesler kullanıyor Volkswagen grubu. Onu görüyoruz. Auto hold var. Elektrikli park freni var ve kapıları kilitlediğimiz tuşu burada görüyoruz. Neler var onun haricinde? Kör nokta uyarı sistemi var. Bunu aynalar üzerinde göremeyeceksin Murat.
Evet.
Uyarıları. Nerede biliyor musun?
Nerede?
Şu kapı kolu bölümündeki aydınlatma var ya.
Hı hı.
Eğer sağında araç varsa kör noktanda oradaki aydınlatma turuncuya dönüyor. Seni evet o şekilde uyarıyor.
Bu kısım. Aa, çok güzel.
Yani aynaya bakmana gerek kalmıyor. Şurada bir ışık yanıyor turuncu ve kör noktanda bir araç olduğunu belirtiyor.
Hı hı. Bunu da ilk defa görüyoruz bir araçta.
Öyle bir teknoloji var. Güzel bir teknolojisi var. Onun haricinde teknoloji olarak mesela ekstra böyle C sınıfının da böyle üzerinde bir teknoloji, direksiyon ısıtma sistemi var otomobilde.
Hı hı.
Teknoloji dokunmatik şekilde yine ayarlanabilir far grubu seçenekleri var. Mesela benim sol tarafımda böyle çevirmeli değil farlar veya düğme çevirmeli değil. Dokunmatik olarak bunları yine yönlendirebiliyorsun.
Hı hı.
Öyle güzel bir far grubu var. Ön çarpışma uyarı sistemi var. Ön arka park sensörleri var. Geri görüş kamerası var. Şeritte tutma asistanı var. Bununla birlikte opsiyon olarak gelen otonom sürüş var.
Yani hem direksiyonu hem gazı freni kendi cruise kontrolle birlikte kendi ayarlayan otonom sürüş sistemi var. Teknolojik olarak baktığımız zaman gırtlak dolusu bir araç diyebiliriz.
Yani teknolojiden de kaçınmamışlar.
Dedik ya işte yani direksiyon ısıtmaya kadar var. Koltuk ısıtma eksik.
Hı hı.
Mesela elektrikli hafızalı koltuk var benim tarafımda. Hem elektrikli ayarlanıyor hem hafızalı koltuk.
Hmm.
Onu da söyleyelim. Onu da belirtelim. Ekran o kadar kullanışlı ki. Biraz ekrandan bahsetmek istiyorum ben.
Ben çok büyük ekranları çok seviyorum.
Güzel değil mi? Yani böyle tablet ekran.
Rahat erişebiliyorsun her şeye.
Kullanışı daha rahat, evet. Şimdi araç ayarlarından başlayacağım Murat. Çok pratik ulaşması. Şurada Leon simgesinden araç ayarlarına ulaşabiliyorsun. Burada park sensörünü açıp kapatabiliyorsun. ESP'yi açıp kapatabiliyorsun. Bir de bak sürücü uyarıları var. Burada da kör nokta uyarısını veya şerit takip sistemini açıp kapatabiliyorsun. Onun haricinde Drive profile geliyorsun. Eco, normal, sportif sürüşleri seçebiliyorsun. Yani sürüş modlarına buradan ulaşabiliyorsun. Biraz normalde gidelim. Sonra spor alırız. Ambiyans aydınlatmalara buradan ulaşabiliyoruz.
Evet.
Bu şekilde onu da belirteyim. Ve en son araç ayarlarından da iç mekandaki ışığı, konfor aydınlatmasını yönlendirebiliyorsun. Burada araç ayarlarında sistem bu. Şimdi klima. Üst tarafta klimaya tıkladığın zaman, buna neden değiniyorum?
Hı hı.
Aslında her hafta klimaya değinmeyiz ama çok güzel fonksiyonları var. Akıllı klima sistemi var bak. Arka diyor. Arkaya bastığın zaman arka tarafı buradan ayarlayabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Onun haricinde bak ayakları soğutma, temiz hava, serbest görüş, ayakları ısıtma, elleri ısıtma gibi akıllı detaylar var. Yani sen uğraşmıyorsun derece ayarlama. Basıyorsun ayakları soğutmaya, direkt ayakları soğutuyor.
Hı hı.
Böyle güzel, kullanışlı, donanımlı, şey dedik, akıllı telefonlarla entegre edebiliyoruz, yani bağlayabiliyoruz. Bu da opsiyon olarak sunuluyor. Onu da belirtelim izleyicilerimize. Opsiyon, opsiyon, opsiyon diye gidiyor. Genellikle güvenlik ağırlıklı seçenekler ve bu tür ekstra donanımlar opsiyon olarak sunuluyor araçta. Şimdi biz FR donanımda tabii ki hepsini görüyoruz.
Evet.
Ama Excellence falan aldığın zaman üzerine opsiyon, bu opsiyonları ekletmek zorundasınız. Zaten 3 paket var. Style, Excellence ve FR diye. Bu güzel donanımlar opsiyonla geliyor. Ben sana şey sormak istiyorum. Konfor olarak nasıl rahatsın? Ya yaşam alanı olarak mesafelerin, koltuk yapın.
Hı hı.
Beğendin mi? Hoşuna gitti mi? Sen ilk defa bugün bindin çünkü.
Yani şu, evet ilk defa bindim. Yani şu alan normalde büyük yaptıkları için oturma alanlarını biraz daraltabilir ama burada hiç öyle bir şey görmüyoruz.
Dar olmuş biraz, güzel olmuş yani değil mi? Mesafe açmış.
Aha. Mesafe mesela bak şöyle iki ayağımı açarak veya bacak bacak üstüne atarak. Ya benim de boyum 1.75. Ya ona rağmen çok bayağı bir karışlık mesafe var. Sağdan soldan mesafeler var. Koltuk yapısı olarak da hem deri hem sünger karışım benim en sevdiğim Tarzan.
Alcantara.
<laughs> Alcantara. O da çok süet bir kumaş var.
Hı hı.
Ve çok rahat böyle oturduğumuz zaman kavruyor. Şu bel destekleri inanılmaz büyük. Yani direkt oturuyorsun.
Yani spor sürüşlerde seni bak şimdi birazdan göreceksin, hiç sallamayacak yani.
Evet. Hiçbir şekilde sarsmaz. Evet. Şu sağ ve sol olan çok iyi olmuş. Ergonomik açıdan çok başarılı. Mesela insanlar bir süre sonra elini böyle sağa sola koyma hissiyatı oluşturuyor sürekli yorgunlukta.
Yorgunluk diyorsun, evet evet.
Ve çok burayı da çok geniş bir şey kurmuşlar ve burayı da malzeme olarak da yine söyleyeceğim. Çok yumuşak deri bir malzeme var burada da. O da çok iyi. Yani yaşam alanı olarak çok iyi.
Ya yaşam olarak genel olarak beğendin değil mi?
Evet, çok, çok üst düzey diyebiliriz.
Güzel, ben de beğendim ya. Ciddi güzel bir yaşam alanı, geniş bir yaşam alanı var.
Hı hı.
Hem önde,
Geniş, konforlu ve şık.
evet, hem önde hem arkada.
Hı hı.
Murat bu arada 8.5 saniye 0-100'ü.
Çok iddialı bir.
Çok iddialı.
Evet.
Yani değil mi?
<laughs>
150 beygir, 1.5, 150 beygir, 250 Nm tork gücüne sahip. Tekrardan hatırlatalım.
Hı hı.
Şimdi bir 0-100 kalkışı yapacağız. Bakalım bu verilerin hakkını verebilecek mi? Geçen hangi araç yaptık hatırlamıyorum ama bayağı bir zorlanmıştık. Özellikle 20-30'dan sonra tam ara hızlanmalarıydı ama şimdi yolumuz müsait. Şöyle hemen araç ayarlarından, sürüş modlarından sporu alıyorum Murat.
Bakayım. Ben de bakayım.
Vitesi de S moduna alıyorum. S moduna. Burası biraz hafif eğimli gibi ama yine de bakalım. Bu arada şanzıman da 7 ileri çift kavrama DSG.
Evet.
Volkswagen grubunun vazgeçemediği şanzımanı, performansa inanılmaz katkılar sağlıyor. Bunu da belirteyim.
Ben hazırım.
Hazır mısın?
Hı hı.
1, 2, 3. Kalkışa bak.
Çok iyi kalktı. İyi de hızlandı.
Kalkışa bak, kalkışa. Canavar. 80, 90, 100.
9.6 ama biz yokuş yukarı çıkarttık biraz.
Tabii biraz yokuş yukarı kalktık. Bak şimdi tam tersini yapalım.
Tam tersini yaparsak daha ama çok güzel itiyor.
Biraz daha çok güzel itiyor değil mi? Direkt kalkışta böyle o çift kavrama, o motorun gücü direkt kendini belli ediyor yani.
Evet.
Direkt koltuğa yapıştırıyor seni. Bak şimdi bu sefer tam tersi. Daha düz gibi yani burası.
Hı hı, evet. Hı hı.
1, 2, 3. Biraz ESP sardı.
Sağ,
Patinaj yavaşlattı bizi ama 80, 90, 100.
9 tam 9 var.
9 bak 8.5'e ne kadar yaklaştık.
Evet. O sarmasa aslında yakalardık 9 8.
Ama arabadaki sese bak.
Evet.
Sese ciğere bak.
<laughs>
Bir de bak şimdi az önce 0-100'e dikkat etmedim. Tahminim 6500-7000 devire kadar izin veriyor vites çevirmesini.
Ha, tam onu diyecektim.
Ona bakacağım şimdi.
Sonuna kadar çevirdi bayağı.
Aynen şimdi değil mi? 7000 devire kadar çeviriyor herhalde.
Evet.
Yanlış görmediysem. Böyle bir göz ucuyla baktım oraya. Şimdi ona da bakacağım. Şanzıman yani DSG tamam hani böyle sorunlu şanzımanlar falan. Yeni nesilde öyle bir şey yok da. Eski DSG'ler için öyle diyorlardı. Sorunlu diyorlardı ama yani bu şanzıman vazgeçilmez bir şanzıman.
Bak 6500 devire kadar ciğeri görüyor musun? Nasıl çeviriyor?
<laughs>
Hemen deneyelim. Hop.
7'ye kadar çevirdim.
6500 ya. 6500 7000 arası gidiyor. Nasıl ara hızlanmalar ama değil mi?
Çok iyi.
Bak şimdi bir de şey deneyeceğim. Böyle 50 kilometre hıza düşeceğim. 50 ile biraz gidip ara hızlanmayı deneyeceğim. Hani o anlık tepki var ya, o anlık tepki nasıl verecek onu deneyeceğim. Şu an 70 ile gidiyoruz. Biraz daha düşelim. Hani anında böyle o tork gücünü itip koltuğa yapıştırabilecek mi?
Hı hı. Evet.
Şu an 49-50 biraz gideceğim böyle. Rampada özellikle deneyeceğim.
Aynen, bir anda itiyor kendini.
Bak 70, 80, 90. Görüyor musun nasıl hızlanıyor? Bak 100.
<laughs> 5 saniyede çıktı burada.
Şöyle biraz ara hızlanmayla beraber hafif böyle çok keskin olmayan virajlarda yola yatkınlığını görelim. Bak nasıl tutuyor. Hiç direksiyonu var ya, hacı o kadar hafif çeviriyorum ki.
Yol tutuşu da çok iyi. <laughs>
Şu an bir anda 130'a çıktı araç ya. Yüzümüz gülüyor ya resmen şu an ben bak hakikaten böyle Leon'un performansıyla yüzümüz gülüyor. Ha bir de bak akıllı bir yol bilgisayarı var, onu da söyleyelim. Mesela bak ne diyor? Lütfen vites kolunu D konumuna getirin. Eko için. Hani daha az yakmak için.
Evet. Az yakın öneri veriyor.
Şu an S'te kullanıyoruz ya, sporda kullanıyoruz ya. D konumuna getirin diyor. Mesela bunu camlar açıkken de söylüyor. Performanslı sürüşlerde belli bir hızın üzerinde camlar açıkken yine uyarıyor. Diyor ki camlarınızı kapatın, eko daha az yakarsınız diyor.
Tabii.
Akıllı da bir de yol bilgisayarımız var bizlere eşlik eden.
Öneri veriyor sürekli.
Şimdi senin en sevdiğin yere geliyoruz Murat.
Evet, viraj kovalayacağız biraz.
<laughs> Çok seversin viraj kovalamayı.
<laughs>
Eyvah, bugün de bir böyle performans karakteri olan kovalar mı diyorsun?
Ama bu arabayla kovalanır abi.
Sese bak. Ya bunu genelde 3 silindirlerde görürüz. Allah'ım bayılıyorum sese ya. Ya orijinal motor, hiç modifiye yapmana gerek yok yani. Şu ses gerçekten kafi.
Evet.
Bak nasıl tutuyor ESP.
<laughs>
Woo! Çok iyi be.
Evet.
Orada bir korktun değil mi?
<laughs> Bir yanlayacaksın.
Yanlayacak diye. ESP direkt topladı arabayı.
Çok iyi.
Gerçekten başarılı. Hem hızlanmaları, hem ara hızlanmaları, hem viraj kovalamaları. Yani o orada bak çoğu araba atabilirdi.
Doğru. Bir de o buzla girdik.
Arkadan kayma yapabilirdi yani.
Güzel ya. Ciğeri güzel. Hızlanmaları çok basit. Vites geçişleri mesela hissediyor musun?
Yok.
Sadece agresif kullanışlarda, motor freninde falan hissediyorsun değil mi?
Evet.
İşte DSG'nin en büyük avantajlarından biri. Hiç hissettirmez. Sıfır. Sadece çok agresif değiştirdiğin zaman da mesela bak hop tık.
<laughs>
Anladın mı? Yani öne itiyor arabayı yani. Bildiğin kırbacı vuruyorsun.
Hatta aynen öne ettiği Evet.
Bir çıt öne itiyor seni. Var mı söylemek istediğin bir şey? Güzel, beğendin herhalde aracı.
Beğendim de şeyi soracağım ben. Bu kadar donanımlı her şey var. Teknoloji, konfor, performans. Bu aracın fiyatı peki?
Şimdi 1.0 style paket. Giriş paketi alayım tahminini. C sınıfı hatchback.
270.
255 yaklaştın.
125.
255 1.0 motor. Benzinli manuel. 1.0 yine style paket otomatiği var bu sefer. DSG. Ona ne dersin?
280'di.
Yok. Otomatikle manuel arasında çok büyük farklar var.
Çok mu fark var o kadar?
345 bin lira. Yaklaşık 90 bin lira fark var.
Sadece şanzımanda.
DSG. Evet. İkisi de style paket. İkisi de 1.0 motor.
Sadece şanzıman.
Sadece DSG 90 bin lira.
90 bin lira.
Bir de 1.5 motorları var.
Çok iyi.
1.5'te Excellence'la başlıyor motor. 1.5 FR Bosch'u var manuel. O 345 bin lira. Yani manuel 345 bin lira. Excellence DSG ETSI motor 375 bin lira. Yine ETSI yani bizimki, bizim test konumuz yine FR donanım DSG şanzımanda 380 bin lira. 380 bin TL. Yani C sınıfı işte en büyük rakibi Golf, Megane, 308 Golf 500'e yaklaştı ya.
Hatchback. Golf'ün fiyat skalası abi? Daha fazladır.
400-500'leri buldu.
Bu sınıf bir araç almak isteyenler için bu fiyata bu araç önerilir mi?
Bu fiyatlara ben yani 385 bin. Şimdi bak opsiyonlar da var.
Ya tamam.
Hani FR'da da opsiyonlar var.
Hı hı.
Hani 400-450'ye çıkacak.
Şey diyeceğim, sıralamada kaçıncı sıraya koyarsın Seat rakiplerine göre fiyat performansı olarak?
Yani şimdi yeni 308'i kullanmadım.
Hı hı.
308'de kullanıp söyleyebilirim bunu. İstiyorsan 308 testimizden sonra sor.
Tamam.
Ama genel olarak eski nesillerle kıyasladığın zaman ben hep sıralamada Golf derdim.
Hı hı. Hı hı.
308 sonra Leon'u getirirdim.
Leon anladım.
Hani hatchback olarak baktığımız zaman bunlar güzel hatchbackler.
<laughs>
Güzel tarzı hatchbackler. Nasıl fiyatları beğendin mi?
Beğenmedim.
Yakıt tüketimine de bakalım o zaman neler, neler yakmışız. Bak performansı kullandık direkt. 37 kilometre 9.7 performans kullandığımızda. Bak 1311 kilometrede 8.4 ortalaması var.
276 km 9 litre var. Bir de benim sakin kullanımda aldığım gün sakin kullanımda 7.2 ortalamam var.
Hı hı. Evet.
Karmada da 6.3 gösteriyor. Yani şöyle bir ortalama mantığıyla bakarsanız tabii çok kısa, yani hani 3 günlük bir testimiz oldu bu araçta. Çok kısa da bu verileri vermek doğru değil. Fabrika verisi 6.3 diyor. Karma tüketimde diyor ama şehir içi demiyor. Şehir içi sakin kullanılan, yani İstanbul gibi metropollerde 7-7.5 arası yakarsınız trafikte dahilinde. Daha böyle trafiği az olan yerlerde 6-7 bandında yakarsınız. 6-3 karmaya ulaşmak çok zor değil bu araçta. Ama performanslı kullanırsanız da görüyorsunuz 9,5-10 litrelere yakın yakıyor. Leon'dan aktaracaklarımız bu kadar. Soru ve görüşleriniz varsa bizlere YouTube kanalımızdan da yazabilirsiniz. Biz de seve seve oradan size cevap veriyoruz. YouTube'a otomobil test yazmanız yeterli veya Ülke TV'ye girdiğiniz zaman kanalımızın da YouTube'dan paylaşıyoruz. Oradan da videolar seçeneğinden pazar günü videomuz yayınlandıktan 1-2 saat sonra oradan da bizlere ulaşabilirsiniz. Haftaya farklı bir araçla görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.